<laughs> Olur olur.
Hadi bakalım gazamız mübarek olsun.
Haydi bakalım.
Nereye gidiyoruz şimdi? Kim nereye gidiyor?
Ben A gidiyorum.
Ben B'ye gidiyorum.
Ben daha gidiyorum. A'ya ben Palas'a çıkıyorum.
Tamam.
Tamam. Ben de mid bakayım o zaman.
Neyse B'ye gitti bizim eleman. Ben geri döndüm A'ya. Mid mi var?
Bir kişi A geliyor şeyden, aşağı taraftan.
Mid bir.
Palas'tan da gelen vardı sanki.
Mid öldü. Palas'a bakıyorum.
Emin olmamakla birlikte sanki bir ses geldi gibi. Ali'yi de duymuş olabilirim.
Smoke attılar B'ye.
Mid var bir.
Ben adam.
Güzel.
Helal abi.
Ulan bir tekini ta Ulan bir tekini tam öldürecektim ya.
B B B. Rush'la B'ye.
Ah az canı var.
Nerede?
Kitchen'da bir tane.
İçindeki öldü. Yukarıda var. Güzel.
Helal be. Helal.
Harikasın. Yetişir her türlü.
Ben siz siz öldü deyince ben bakmadım bir daha oraya.
Yok, bir kitchen var dedi. Bir de şeyde vardı. Yukarıda. Elinize sağlık.
Burada yok.
Dört vurmuş ya. Helal.
Eyvallah abi.
Bugün formundasın herhalde ha.
Az önce ısındım ya. Yarım saat bot öldürdüm.
Tamam, bu sefer bir şey demeyecektim ya. Niye öyle yaptın hemen?
Doğru abi.
Ne oldu abi?
Daha erken.
Sonuncu sıraya yerleştim senin yüzüne.
<laughs>
<laughs>
Aa, çok- Oha.
Mit mi?
Mid var, mid var. Mid var. Yakın.
İ- i- iki tane var. İkisinin de can az.
Short geçebilir.
İ- İkisinin de can az.
Burada burada var.
Burada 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 aynen.
Tünelde.
Aşağıdan çıktı. Yukarı çıktı bir tanesi herhalde.
Adamlar önüme öyle bir düştü ki kurşuna dizdim resmen <laughs> adamları.
Helal be.
Evet abi fark ettim.
Çok iyi.
Tam görmedim ki.
Under'dan bağlandılar.
Aynen. Büyük ihtimalle B'ye gideceklerdi yukarıdan dolan veya A'ya. Onların bölgesine denk geldik. Yani dönüşte tam.
Ya onlar Under'dan Connector'a geliyordu. Ben izin vermedim.
Oo, mid var. Benim silah düştü. Helal abi. İki mid.
Palas Palas.
Döndüm.
Palas bir.
Bir tane de A W P var kanka, dikkat et midde.
Palas geri çekildi.
Silah aldı kaçtı.
Ben Palas'tan iki kişi geleceğini düşünmediydim.
Öldü. Mid öldü.
Palas'taki kaldı.
Ah, Palas'taki yedi beni.
Palas.
Palas'taki kaldı.
Palas'taki dolanıyor.
<clears throat> Aynen.
A'ya mı?
Önünüze çıkacak. Averet.
A'ya mı B'ye mi?
B'ye.
B'ye. T-Base'de şu an. Bizim adam yakın ona.
Güzel.
Helal. Çok iyi. Çok iyi.
Yine M P beş.
İsteyene silah atılır.
Şu an hiç ihtiyacım yok.
Sen mid gidersin.
Mid'e oturuyorum. Aynen mid'e geçiyor bu.
Tamam. Ben B'ye geçeyim o zaman.
A'yı geriden tutacağım abi şuradan.
Tamam.
Oo, mid iki, iki mid var.
Tamam kanka.
Çok güzel.
Mid öldü. Konektör aman A olabilir mi?
Yok. A Under. Under'a inmiş olan.
A'da yok. A yok.
Mid'de bir kişi daha varmış. Tam bağlantı yolunda.
A yok.
Yukarıdan merdivenlerden B'ye bağlanan yerde. Kendi bölgelerinden giderken.
Aşağıda ses verdi.
Enes karşında.
Nerede?
An Under'dan geliyor.
Averet.
O da basacak.
Çekil çekil çekil.
Fişek değiştir.
Ananı sikeyim.
Ali kardeş
Önünde.
Aa girmiş girmiş.
aşağı bak.
B'de adam.
B girmiş.
Eline sağlık, bomba burada.
Tamam, o öldü.
Bombayı düşürdü Ali kardeş. Bomba connector'da.
Tabancanı da istiyorsan değiştir.
Bomba nerede? A'da mı?
Connector. Connector.
Tamam. Helal.
Helal be.
Çok güzel.
Adam yapmış onu.
Scar'ı Scar'ı vermeyin şu adama ya.
Sıkarım.
Abi sıkarsa problem yok. Sıkamazsa asıl problem.
Benim silahım bir Negev. Sıkar.
<clears throat>
Yine bir de oturuyorum.
Tamam.
B olabilir bu el. B flash.
B'ye flash geldi.
Ha, B var, B var, B var.
Там топают.
B gir.
Bir kişi Under'dan geliyor. Under'dan gelen öldü.
Burada biri vardı.
B yok gibi şu an. Var mı orada?
Sanki yukarıda biri vardı, bizim adam mıydı bilmiyorum. Ölürsem sıkar size emanet.
Burada sanki.
Bomba nerede? Bombayı gören var mı?
Buradaymış.
Helal.
Sizin içinde miymiş abi?
Yukarıdaki yerde hemen. Sisin içindeymiş yani.
Yani yanlış görmediysem oradaydı en sonunda. Tam bizim adam değil mi çıkaramadım. Flash geldi aya.
Yap. Yavaş yapıştırdı bana ya.
O A, B flash.
Döndüm.
B hızlı, B hızlı, B hızlı. B hızlı.
A'ya da flash geldi, dikkat et.
Konuşamadım bile. Adam çok fena yapıştırdı bana.
Amına kodum evladı ya. Bomba B'de. Mid var. Çok iyi.
Palas. Palas.
Ya şu pi- piklemese daha iyi olacak da. Oradan biri olabilir abi belki. Aynen çok iyi.
Bizim adam buradan çıktığı gibi öldü.
Kitchen'dan geliyor bir kişi.
Abi sol altında. Kitchen bir. Short belki.
Diğeri de short'tan gelebilir.
Alıp buraya kurar bence. Of.
Kitchen'dan girdi abi. Sağ.
Sağ.
Sağından girecek. Sağ sağ abi. Solda da biri var.
Bıçak yerini değiştir. Geliyor.
A W P var.
Tamamdır, koruyalım.
İklem abi on saniye.
Çok iyi. Kurdurma abi.
Lan süre bitti zaten.
Ah.
Yok yok aldık.
Ondan şey yaptım.
Neyse sıkıntı yok.
Ondan bıraktım ya. Kurdu. Ona para veriyor mu?
Ben bir an
Süreden sonra.
Veriyor. Bildiğim kadarıyla veriyor.
Neyse ben veremiyor diye hiç şey yapmadım.
ben bir an devam edecek sandım abi.
Bir an ben de lan dedim, ben mi süreyi yanlış <laughs> gördüm acaba?
Helal. Oo bir tanesi.
Bir kişi oradan geliyor. Oraya bak hadi.
Oo piç.
Yo, beni vuran mı öldü lan o?
Palas'tan da gelecek biri.
Hangisi öldü bak. Yok, beni vuran değil, oradan gelecek aynen Ali. Dönmediyse.
Nereden? Aşağıdan mı?
Palas'tan gelecek diye düşünüyorum.
Ali oraya şey atsana, işaret nerede olduğunu. Ha, molotof attığın yer.
Nerede abi?
Valla ben oradan girip de kendi bölgelerine doğru dönünce kafama çaktı bir tane. Ondan sonra dönmüş olabilir, bilmiyorum.
Ne diyorsun? İçeride olma ihtimali.
Ses geldi, ses geldi.
Nereden ses geldi?
Yanlış duymaysam içeriden ses geldi.
Aha. B'de.
Diğeri de mi?
Yanlış duydum galiba. Yanlış duymuşum, tamam. Beni öldüren kaldı bir. Bu genelde kendi bölgelerine o B, B'ye bağlantı yolunda oluyor.
Belki base.
Na, Ali şey Nazım. Tam gittiğin yerde dikkat.
Ben A'dayım. A'ya gelirse
Genelde burada döndüğün gibi oluyor. Nerede lan bu ipne?
Bu adam sandım bir an.
Nereye saklamış şerefsiz?
Aramızda hasarı beş yüzden az olanlar var.
Vallahi lanet olsun.
Kim onlar ya?
hayda.
Buraya hazırlanıp gelmiş.
Ah vurdu beni ya. Benim A W P'yi alabilirseniz. Smoke içinden vurdu kanka.
Vaa.
Sağ tarafta.
Biliyor benim buradan geldim.
Bir kişi Palas'taymış.
Nasıl bakıyorum abi.
Palas.
Palas'taydı da şeye döndü. Kendi bölgesine doğru döndü. Beni kendi bölgesine vurdu.
Bu elemanlar nerede acaba? Aha duydum.
B'ye gidiyorlar büyük ihtimalle. Aha.
Aşağı düştü bir tanesi buralarda bir yerde.
Yapıyor.
Helal.
Çok iyi.
Pusucuyu vurdun.
Aa yaktı beni. Helal.
Helal be.
Bir de altında. Lazım. Hadi be.
Ah!
Hayır.
Nereden
Tak
Güzeldi gene güzel.
geliyor?
takıldım ya, bir şeye takıldım ben, hareket
Mid'de kanka.
Short'ta, short'ta.
edemedim. Bir şeye takıldım orada, ben hareket edemedim.
Biraz heyecanlı oldu.
Olur ya.
Hiç beklemiyordum oradan çıkmasını. Yürüyecektim, takıldım.
Adamlarda şimdi A W P var. Bizim eleman A W P çekti.
Remember, this isn't the killing house anymore. This is real life.
Abi A W P çekiyorsun git işte mid'e.
Grenade!
Mid'e niye bakmıyorlar ya?
Gelen var buradan.
Palas'ta ses duydum, Palas'ta.
Abi B'de var. B'de de var.
Palas bir. Aşağıda da var. Palas geri çekildi.
Çayı tutuyorum.
Connector aynen şeyde. E, tünelde var, tünelde.
Palas öldü Palas.
Mid var. Ananı sikeyim, kaçamadım be.
Peşindeyim abi. Değil.
Helal, çok iyi.
Palas'tan var. Hemen nerede var dediğiniz?
Palas öldü Palas.
Abi mid var.
Tamam.
Mid A W P bakıyor. Belki şey olabilir.
Ben dolanıyorum.
Tünel olabilir. Tünel.
Ne tamam.
Abi adam girmiş içeride. Arkadaş önünde.
Burak abinin sesi sandım lan o.
B.
B'ye koydu.
Hadi be. Short'tan gelecek.
One short, one B.
Ne yapıyorsun lan? Geçti oğlum sola. Aa. Eşek ya.
Kulaklık yok herhalde.
Hadi beyler.
Para bitti, para bitti.
Vallahi bitti para, ne güzel.
Oğlum iki el kaybettik.
Ulan yedi el aldık, para bitti yine ya.
Nasıl para biter ya?
Vallahi ya.
Vallahi.
Ben Palas'a bir koşayım hele bir rush atayım Palas'a.
This is bandit country.
Neyse yarım çekelim.
Everything that moves.
Abi e, hiç pushlamayalım.
Aa.
A mı?
Aa. A'ya fena flash yedik. Fake değilse var burada. Smoke da geldi.
Smoke geldi mi? Tamam.
Bir kişi girdi. Smoke içi. İki kişi var. Rampada var, smoke içi var.
Karşıda. Enes. Sol karşısındaydı. Bravo.
Çok iyisin be.
Yanlar.
Şey,
Şey burada.
bomba mı?
Bomba burada.
Orada. Connector bir kişi. One connector. Ne silahı var bunda? Silah yokmuş lan adamda.
Palas ya da şey olabilir mi?
A W P'ci mi kaldı be?
Muhtemelen.
Şimdi Burak abi yer tespitini yapacak onu.
Aynen orada.
Gördüm, adam burada.
Tamam, basalım mı ona?
Arkalayın oradan. Arkalayın.
Canı az, bomba sanızı sallayın.
Pikleyelim, herkes piklerse.
Tamam. Ali ister misin Galil?
Almayacaksın sandım bir an A W P ya.
Alayım abi. Ya almayayım abi ya. Ben onu kullanamıyorum.
Ve A W P'ye doğru gittim de baktım sen geliyorsun, sana bıraktım.
Tamam. Geri aldım.
Ha, fark etmez kanka, vereyim istersen.
Yok yok, A K daha çok hoşuma gitti benim.
Tamam.
Ben B'ye gidiyorum ya. Bunlar B'ye gelecek.
Tamam.
We are out of here. Grenade.
Bir, bir, bir tane var abi, sola kaydı. Eline sağlık.
Throwing flashbang.
B'ye iki tane flash geldi. Bir tane bomba geldi B'ye.
Under under.
Throwing fire.
Geri zekalı.
O yine pencereden çıkmaya çalışıyor herhalde.
Bir kişi bir kişi gelecek şeyden, kendi bölgelerinden.
Yakında var.
Kutudan geliyor. Helal.
Helal, çok iyiydi.
Throwing flashbang.
Hadi be.
Ya senin ananı bacını sikeyim ya. Yukarıda şeyde. B'de.
Boş ver. Save'le ya.
Bana da daha iyi geliyor ama save'lemek üç v bir
Zorlama.
Sevle sevle.
zor.
Gelen olursa vurursun ya yapacak.
Ses var sanki. Connector'da kalsın. Şey connector diyorum. Burada.
Gelen olursa indiririz.
My place.
Gelmedi lan önüne.
Hadi bakalım. Şimdi içlerinden geçiyoruz onların.
Hadi bakalım.
Hep birlikte midden basalım mı?
Çok anlamsız olur ya bu haritada
Aynen.
Evet. Şu an öndeyiz zaten ya.
basılmaz.
Go, go, go.
Onu terörist olsak yapabiliriz. Belki de şu an mantıksız. Adamlar direkt B'ye girebilir. Oo, ne oldu öyle?
Flash. Mid iki öldü. Geçti ama aynen.
Yine sanasını ortalığın.
Aynen kanka doğru.
Aldım onun sesini duydum.
Connector ama şey tünel tünel.
Bomba burada, bomba burada. Aldı beni. Geliyor bir kişi canı az. Bir under var. Bir de kendi base'inden geliyor mid'den. Bombayı aldı, under'dan girdiler içeriye.
Burada burada bomba.
Onlar B'ye. Almamış mı? Tamam. Under'dan girdi bir kişi içeri.
Throwing smoke.
Bence dönüyor tekrar. Base'den gelecek gibi abi. Dikkat.
Bomba burada zaten. Bizim e- onlara.
Bizim eleman. Under bence. Aynen under'da.
Anlarım.
Ben Under'a döndüm
Under'dan
Vuramadım piçi
lan biraz
çıktı.
ya.
önce.
Connector'a girdi. Ölmeyin abi.
Aynen.
Bombaya gelecek zaten.
Silahı değiştirebilirsin kanka.
Göstermeyin.
Yerde varsa. Yok şey dedim. Ali'ye dedim. Aa, A W P kullanabilirsen al.
Gösterme abi.
Yer. Aha, aha gördüm.
Çık.
Ah hadi be. Çıkma Ali, çıkma Ali, çıkma Ali.
on beş saniye gösterme. Ölme, bombayı alıp kuramaz. Sen ölme yeter.
Aynen çık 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 çık.
Kaç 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 kaç
Kaç kaç kaç kaç.
Sen ge-
kaç kaç.
Kaç. Kuramaz o.
bombayı alsa bile kuramaz. Sen ölme yeter.
Beni kovalıyorlar şu an.
Bir kişi kaldı zaten ya.
Aynen.
Tertemiz.
Devam et, devam et.
Temiz.
Arkandan gelir, devam et.
Yok abi, devam edemiyor.
Ha pardon, el değişmiş. Onu fark etmedim.
<laughs> El frenini çekti şu an.
Kendi durdu sandım.
Ya sus artık kick my diyor.
Kick my.
Ne diyor lan o piç?
Get. Aha.
Atın beni diyor herhalde. Demeye çalışıyor.
Evet, ne yapalım? A'dan mı, mid'den mi, B'ye mi?
Allah ayda.
Ya atalım diye
Hadi. Ne
Lan.
pislik yapıyor da.
yapıyorsun lan?
Atamaz kardeşim, biz dört kişi girdik.
Ya senin ben var amına korum ha yavşak. Öldüm ben.
Oo, ne kafa yedi öyle.
Kitchen.
Fena kafa yedim. Kitchen'ın canı bir. Kitchen'ın canı bir.
Kitchen iki oldu. Bir tane daha var Kitchen'da.
Eline sağlık, öldü.
Kitchen'da bir kişi daha var.
Çok iyi be.
Tamam o da öldü.
Kaldı bir. Arkadan geliyor yukarıda. Evde. Göstermeyeyim, haya otursun.
Orası geliyor. Enes orası geliyor.
Gerçi kaçıyor kaçıyor gelmedi.
Kaç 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 kaç.
Sen de kaç.
Neyse öldüm herhalde.
Öldü geç. Üstüne otur bari bombanın da şey olsun.
Namımız yürü.
Fantezi olsun.
Çekebiliriz ama.
Mola iste. La yanlışlıkla F bire bastım. Mola yok sana. Git A F K kal.
Hiç hiç. Bak şimdi bıçak atacak bana yine. Ya da birinize. Bak. Bak beni arıyor.
<laughs>
Zaten dayan zaten şurada üç tur kalmış.
Geliyor, hepsi geliyor, hepsi geliyor, hepsi geliyor.
Tamam.
Nasıl oldu lan o?
Komik oldu.
Amına koyayım be. Geri zekalı çocuk kaldı.
Kaçamadım geri ya. Elimde bıçak vardı. Bir baktım hepsi üstüme geliyor.
Aman tanrım dedim.
Vallahi. <laughs> Dedim vallahi.
Burada olduğunu biliyorlar bence bunun.
Arkalı önlü geliyorlar.
Bak. Eğimini siktiğim. Yere bakıyor bak.
O daha da mal çıktı amına kodum.
Ses yaptı çünkü ya. Solda lan.
Arkandan dolanıyor dersin.
Arkası arkası.
Palas palas.
Ya Palas da bombaya oynasana geri zekalı ya.
Bombayı oynasaydı ya. Bomb bomb bro bomb.
Oynamayacak ya, şerefsizlik yapıyor galiba.
Yok yok. Adam oraya
Aha
Ha bak gördü
pusu.
yukarıda
Up
Ha yukarıda
adam.
up up
yukarıda
gördü gördü.
up.
yukarıda yukarıda.
Aptal herif ya. Geri zekalı.
Yukarıdaydı la.
Gene aynı salatlı yaparlar mı ne diyorsunuz?
Bilmiyor ki. Bunu en sonda atalım mı?
Abi bilmiyorum ama direkt
En son bu geri zekalıyı atalım.
atamayız. Ya dört kişi
Atamıyoruz atamıyoruz.
Atamıyoruz.
girdiğimiz için atamıyoruz. Bak dene, atmayı dene.
Allah Allah.
Atmıyor denedim.
Ben şuraya bir yakıp geliyorum.
Bunlar yine pushlamasın.
Direkt B'ye de girebiliriz. Bir daha yapmazlar onu ya.
Yakıyorum orayı.
Gelin gelin gelin. Buraya kuralım. Onlar gene full pushladı.
Geliyorlar.
Aa burada burada burada.
Neredesiniz abi?
A W P.
Short var. Short'un sesini duydum. Short geliyor. Ben aşağı under'dayım.
Silah verin lan.
Bak al şunu.
Şurada. Öldü.
Güzel.
Geldi geldi canı bir.
<laughs>
Oğlum ne yapıyorsun?
Amına koyayım.
A W P isteyen?
Abi.
Какой ты сын бляди ебучий, я тебя просто не могу.
Enes ne yaptın lan?
Shut up. Shut up.
Да закрой свое ебло, долбоеб ебаный.
A W P al kanka sen ya.
Shut up. Shut up. Shut up.
Bombayı attım.
Senin ben amına koyayım orası çocuğu.
<laughs>
on canımı bıraktı ya bıçaklaya bıçaklaya.
Öldü bir tanesi.
Hadi be.
Orospu çocuğu. Kuşladı ya. Bombayı almanız lazım ama. Ali kanka geri dönsen. Bombayı al git bence oradan. Arkanda adam var. Arkanda adam var aynen.
Aa!
Helal sana.
Vurmadı ki.
Nerede bunlar?
Vurmadı onu. Ali vurmadı ona, dikkat et.
Kime?
Arkanda adam hala. Ali duyuyor musun?
Duyuyorum duyuyorum abi.
Eleman burada sesi geliyor.
Sağda bir yerde kanka da tam.
Ali karşıdan çıkacak. Hemen sağa dönünce. Güzel.
Helal sana be.
A K atıyorum yere. Ben mi aldım lan gene A K'yi? A K burada.
Aldım.
Almak isteyin. Dur lan A K mi oynasam?
Oynayacaksan al. Attım.
Yok yok devam et.
Aa bende var para.
Bir deneyelim bakalım oynayabileceğiz mi?
Burada adamlar.
Hadi aşağı atlayalım. Aşağı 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 atlayın.
Bomba gelmemiş mi be? Biz B'ye girdik de bomba yok.
Window var bir tane.
Ah.
İkisi de burada, ikisi de burada.
Solda var. Solda solda connector. Connector'dan seni tarayan kimdi lan?
Kime?
Birini taradı connector'dan.
Connector'dan mı?